28 Şubat soruşturması kapsamında hazırlanan iddianame başsavcılığa gönderildi. Çoğu muvazzaf general olan 76'sı tutuklu 111 komutan için darbeye teşebbüs suçlamasıyla ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası isteniyor. 1. Ordu Komutanı Orgeneral Yalçın Ataman'ın da yer aldığı soruşturmada bir numaralı şüpheli olarak dönemin Genelkurmay Başkanı Emekli Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı geçiyor. 28 Şubat soruşturmasında savcı Mustafa Bilgili tarafından hazırlanan iddianame Ankara Başsavcılığına gönderildi. Soruşturmada 76'sı tutuklu 111 komutana darbeye teşebbüs suçlaması yöneltiliyor. 1300 sayfalık iddianamede çoğunluğu general ve amiral 111 komutan için ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası isteniyor. İddianamede bir numaralı şüpheli olarak dönemin Genelkurmay Başkanı Emekli Orgeneral İsmail Hakkı Karadayı gösteriliyor. Eski Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hüseyin Kıvrıkoğlu, dönemin Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Güven Erkaya ve tutukluyken hayatını kaybeden emekli albay Mehmet Haşimoğlu'nun da aralarında olduğu 9 komutan hakkında takipsizlik kararı verildi. 28 Şubat iddianamesiyle 1. Ordu Komutanı Orgeneral Yalçın Ataman da şüpheli yapıldı. Ataman savcılığa verdiği ifadede suçlamayı reddetmişti.